Evet arkadaşlar, sonunda Trollandtoad'dan beklediğim kargom geldi. 360'lık Ultra Pro Card Binder. Üstüne The Secret Forces, Booster Pack, bir de kendim söylediğim kartlar var işte. Öncelikle bu The Secret Forces Booster'ı sizlerle beraber açmak istiyorum. Bakalım pembe Yunuslardan bir tane çıkacak mı? Bakalım. Bot da çıkabilir yani, güvenmiyorum. Hıyar da. Aqua Mirror Cecil. Gishki Noelia. Djinn Releaser of Rituals. Fire Formation Tenki. Çok kötü değil. Ah be, Secret çok iyi değil. Yosuncu Misak. Neyse. Asıl maksat Card Binder almaktı ve bu yeni banliste belki Nekroz bulunmasaydı birkaç tane daha alırdım da. Neyse, çok kötü değil. Olmadı özel kartlarımı da göstereyim olmadı. Birkaç tane süper nadir söylemiştim random. Bakalım neler var. Sanırım bunlar olsa gerek. Spirit Barrier'lar söylemiştim. Dark Hole Yingzing için. No Fusion Area Shadow'la karşıken Athena. O boş ya. Bakalım. Kyrimon of the Ice Barrier. Ne diyeyim, çok kullanışlı değil ama hayırlısı be koç. Bu da süper. O 100 Eyes Dragon. Once per turn you can activate. Dur şöyle yakınlaşayım. Neyse okuyayım. Turda bir kere level 6'ya daha düşük karanlık efekt canavarı mezardan seçiyormuşsunuz. O kartın adını ve efektini alıyor. Ve yok olduğunda da Earthbound Immortal ekliyormuşsunuz desteden elinize. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ve bu arada Premium Gold 2 3 tane paket geliyor. Onu da sizlerle beraber paylaşacağım. Sonra görüşürüz.